Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine güzel bir modelden bahsedeceğim. Tığ işi bir model. Gördüğünüz üzere bu modelimiz Alize Gold'da ördüm. Simli bir iple harika durdu. Pek gerçi belli olmuyor ama battaniyelerinizde, yeleklerde, çeyizlik yeleklerde, bebek elbiselerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Arkası bu şekilde. Evet. Işıl ışıl çok güzel bir model. İnşallah Allah nasip ederse bir tane bebek elbisesi, robası örmeyi düşünüyorum. Tabii Rabbim nasip ederse. Evet, şimdi hemen anlatmak istiyorum Allah izin verirse. Bismillahirrahmanirrahim. Battaniye olsun, herhangi bir öreceğiniz örgüde size sayı veremiyorum. İstediğiniz kadar çekebilirsiniz zincirini. Zincir çekerek modelimize başlıyoruz. Küçük bir şey çalışacağım. Çok vaktinizi almayacağım inşallah. Şu kadar yeter benim için. 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Başına doluyorum. Dördüncü zincire batıp ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Bu zincirlerin tamamen hepsine ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde trabzan yapıyorum. Evet, ikili trabzanlarımı bu şekilde yaptım. Şimdi ise 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Başına doluyorum ve 1, 2 zincir çekiyorum. 2 zincirden sonra şurayı 3 yapmıştım, evet. 3 tane zincir çektim. Başına doladım. 1, 2 ve 3. 3 tane bu zincirimizle beraber 1, 2, 3 tane trabzan yaptık. 1, 2 zincir çekiyorum. Başına doluyorum. 1, 2 atlayıp üçüncüye ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. 1, 2 atlayıp üçüncüye İkili trabzan yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. 1 2 üçüncüye 1 2 zincir çekiyorum. 1 2 atlayıp üçüncüye 1 2 zincir, 1 2 3'ü atlayıp şimdi burada 3 tane trabzan yapacağız. 2, bir tane de şuraya yapalım. 3 1 2 3 tane zincir çekiyorum ve hemen yanındaki trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Başına doluyorum. Hemen ilk kutucuğa bir trabzan yapıyorum. 1 2 tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı kutucuğa bir ikinci trabzan daha yapıyorum. Ve yanındaki kutucuğa 1 2 3 4 5 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Hemen yanına bir trabzan, iki zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı kutucuğun içine bir trabzan daha yapıyorum. Buraya bir V oluşturdum. Hemen şu ilk başa da bir V oluştu. Başına doluyorum. Hemen yanına 1 2 3 4, bir tane daha yapıyorum. 5 2 4 5 tane oldu. Başına atıyorum. Hemen yanındaki boşluğa bir trabzan, 1 2 zincir, başına doluyorum. Bir trabzan daha başına doluyorum. Bu kenara 3 tane ikili trabzan yapacağız. 1 2 ve 3. 1 2 3 tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Aynı şekilde bunu atlayıp ikinciye 1 2 başına doluyorum. Aynı şekilde buraya 1 2 3 tane trabzanım oldu. Başına doluyorum. Hemen bu V'nin içine bir ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına atıyorum. Aynı noktaya bir trabzan daha. Başına doluyorum. 2 4 5 tane burada trabzanımız var. 1 2 üçüncünün tepesine bir tane trabzan yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı noktaya bir tane trabzan daha yapıyorum. Bakın bir V oluştu burada. Başına doluyorum. Hemen bu boşluğa V'nin içine bir trabzan, 1 2 zincir başına doluyorum. Başına attım tığımın. 1 2 atlayıp üçüncüye tepesine ikili trabzan, 1 2 zincir başına doluyorum. Tekrar ve bu boşluğa şu V'ye başına attım. Bir tane trabzan yapıyorum. 1 2 zincir başına doladım. Tekrar başına doluyorum ve 3 tane burada trabzan yapacağım kenar bandı olarak. 2 ve 3. 1 2 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Bakın bu şekilde oldu. Başına atıyorum hemen. İlk trabzanımızı yaptık. Zincirimizle birlikte 1 2 3 tane oldu. Başına doluyorum. Hemen bu ilk boşluğa bir trabzan, 1 2 zincir başına doluyorum. Tekrar başına doluyorum ve bu şu V'ye 5 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5. Başına doluyorum ve buradaki boşluğa bakın bura hep VV gidecek. 1 2 zincir başına doluyorum. Aynı noktaya bir trabzan daha yapıyorum. Başına doluyorum ve buraya şu V'ye altta da 5 tane vardı. Buraya da 5 tane trabzan yapacağız. 1 2 3 4 5. Başına doluyorum. Hemen buradaki boşluğa ikili trabzan, iki zincir, başına doluyorum. Aynı noktaya ikili bir trabzan, başına atıyorum tığımın ve bunu atlıyorum. Hemen yanında bu kenar trabzanlarımız 1 2 ve 3. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum buraya. 1 2 3 dönüyorum. Hemen bu zincire değil, yanındaki trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyorum ikili. Tekrar yanındaki trabzanın tepesine bir trabzan daha. Toplamda 3 tane trabzanım oldu. Başına doluyorum. Zincir falan herhangi bir şey çekmeden hemen yanındaki bu V'ye bir trabzan, iki zincir. Evet. Tekrar başına doluyorum. 1 2 üçüncüye bir trabzan, iki zincir. Başına doluyorum. Bir trabzan, iki zincir, başına doluyorum. Aynı noktaya bir trabzan, başına doluyorum. 1 2 üçüncüye batıyorum. 2 zincir, aynı noktaya bir trabzan daha, başına doluyorum. V'nin içine 1 2 zincir, tekrar aynı noktaya bir trabzan, başına doluyorum ve 1 2 ve 3. Evet arkadaşlar, hemen göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.